Üniversitemiz yönetimi bu yıl beşincisi gerçekleştirilen atölye çalışmaları kapsamında Hemşirelik Fakültemiz yöneticileriyle bir araya gelerek öneri ve taleplerini dinledi. Akademik ve idari birimlerimizin yıl boyunca gerçekleştirdikleri faaliyetlerle gelecek döneme dair öncelikli ihtiyaçlarının ele alındığı Ankara Üniversitesi atölye çalışmaları Hemşirelik Fakültemizle devam etti. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, 2023-2024 akademik yılının değerlendirmesini yaparak başladığı sunumunda fiziksel ve mekansal iyileştirmeler, akademik kadro dağılımı, araştırma performansı, idari kadro dağılımı, ulusal ve uluslararası sıralamalar ve 2024 yılında öne çıkan başlıklarla ilgili katılımcılara bilgi verdi. Toplantının devamında rektör yardımcımız Profesör Doktor Kaan Orhan, Araştırma Dekanlığı tarafından hazırlanan Hemşirelik Fakültesi Yayın ve Yayın Yazarlığı analizini sundu. Ardından Hemşirelik Fakültemiz Dekanı Profesör Doktor Ayfer Tezel, fakültenin çalışmaları, ihtiyaçları ve hedefleri hakkında bilgilendirmelerde bulundu. Daha sonra dekan yardımcıları, ebelik ve hemşirelik bölüm başkanları, fakülte yönetim kurulu üyeleri, araştırma görevlisi temsilcisi, fakülte sekreteri ve öğrenci temsilcisi yaptıkları faaliyetleri anlatırken üniversite yönetiminden beklentilerini dile getirdi. Rektör yardımcılarımız, koordinatörlerimiz, genel sekreterimiz, genel sekreter yardımcımız ve daire başkanlarımızın da katıldığı toplantı sonunda katılımcılar tarafından dile getirilen ihtiyaçlar arasından öncelikli olanların belirlendiği bir anket gerçekleştirildi. Bu yıl çevrim içi katılımın da olduğu toplantı anı fotoğrafı çektirilmesiyle sona erdi.